Anne.
Evet, sen puzzle yapabiliyor musun?
Yapabiliyorum. Anne de yapabiliyor.
Evet.
Ben de yapabiliyorum ayı.
Evet.
Değil mi?
Evet. Bunun adı ne? Zürafa.
Zürafa. Bu da inek.
At.
At. Alefin at değil mi anne? Keşke at olsaydı bana. Anne.
Evet. Atı da yaptık.
Atı da yaptık.
Evet.
Kırmızı Balık.
Bu ne? Evet, balık.
Kırmızı balık yine sakın yeme yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetini atacak. Kırmızı balık yine sakın yeme yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetini atacak. Kırmızı balık yine. Hepsini yaptım.
Bunun adı ne? Aslan.
Aslan. Bir de boş. Tamam.
Defne puzzle mı yapıyor?
Evet. Defne puzzle yapıyor.
Evet. Bunun adı ne?
Ayı.
Ayı. Bravo.
Bravo anne.
Evet.
Bunun adı da at.
Aferin sana.
Atı da buraya koyalım.
Tamam.
Bunu da yapalım balık. Balık anne.
Evet.
Kırmızı balık yine sakın yeme yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetini atacak. Kırmızı balık yine sakın yeme yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetini de atacak. Kırmızı balık yine sakın yeme yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetini atacak. Kırmızı balık yine. Ama
Evet, yapabiliyorsun. Tamam, şimdi tekrar yapıyorsun. Bunun adı ne? Aslan.
Aslan.
Hepsini bitirdin mi?
Evet.
Alkış yap kendine o zaman. Bravo.